Herkese tekrar merhaba. Videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bu videoda yine denklik ile alakalı. Aslında kanalımızda denklik ile ilgili çok fazla video var. Çok ayrıntılı şekilde yazılar paylaşıyorum. Hatta bunun için bir blog sayfası oluşturduk. Orada ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Ama yine de denklikle alakalı bir türlü hızlı oturmuyor bir şeyler. Bu videoda çok kısa bir şekilde, net bir şekilde tekrardan denklik ile alakalı size aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunun altını çizerek söylüyorum. Denklik almak için sizin denklik dosyanızda bir Almanca sertifikası koymanıza gerek yok. Almanca sertifikasına sizin çalışma izni için, iş bulmanız için, iş sözleşmesi almanız için ihtiyacınız var. Niye peki ihtiyacınız yok? Çünkü bizim amacımız denklik alırken sadece benim okulda gördüğüm dersler, mezun olduktan sonra edindiğim iş tecrübeleri, yani benim mesleğimle alakalı teorik ve pratik aldığım tüm eğitimleri ben Almanya'ya kanıtlamak istiyorum. Ve bunun sonucunda da Almanya'nın bana bir denklik sonucu vermesini bekleyip ona göre yoluma bakacağım. Yani konu tamamen bu. Denklik dediğimiz şey sizin eğitiminizi kanıtlamak için başvurduğunuz bir kurum. Ve Almanya bunun sonucunda size diyor ki sizin bütün işte aldığınız bu teorik derslere bakıyor, kaç yıl çalışmışsınız bakıyor. Bir de kendi ülkesindeki eğitime bakıyor. Ona göre size kısmi, tam denklik gibi sonuçlar veriyor. Zaten kısmi denklik, tam denklik, bununla ilgili de kanalda video var. Yani denkliğin mantığı kısaca bu. Diğer karıştırılan konu da şu. Şimdi bununla ilgili çok fazla yazıyorlar. Ben mesela diyorum ki kişilere denkliğiniz var mı? Evet var. Belgeyi atar mısınız diyorum. Bana Anabin sayfasından aldığı ekran görüntüsünü atıyor. Anabin sizin sadece okulunuzun, bölümünüzün karşılığının olup olmadığını öğrenebileceğiniz bir bilgi platformu. Yani siz oradan sadece bilgi ediniyorsunuz. Bir denklik başvurusu yapmış olmuyorsunuz Anabin'den. Denklik başvurusu yapmanız için birincisi denklik online bir başvuru söz konusu değil. Zaten Almanya'da online başvuru yapıp bir diploma denklik almanız söz konusu zaten olamaz. Yani ben denklik başvurusu yaparken bunu fiziki bir dosya olarak hazırlıyorum. Tüm eğitim bilgilerim, tercümelerim, SGK kayıtları, diplomalar, aklınıza gelebilecek birçok evrak var. Bunları fiziki bir dosya yapıp tercüme yaptırıp Almanya'daki denklik merkezine gönderiyorum. Yani denklik almak için sizin evraklarınız fiziki olarak Almanya'da inceleniyor ve bunun sonrasında yine Almanya size Türkiye'ye postayla denklik sonucunuzu fiziki olarak gönderiyor. Yani ben denkliği online bir şekilde yapamıyorum. Anabin'den aldığım şey bir denklik sonucu Bir denklik sonucu değil. Sertifikası ile ilgili de şunu söyleyebilirim. Bu genelde sağlık bölümlerinde oluyor. Ben mesela hiçbir dil sertifikası sunmadım. Turizm otelcilik mezunuyum ben. Yani dil sertifikası, iş sözleşmesi, bunların hiçbiri yok denklikte. Onu da söyleyeyim. Denkliğe başvururken iş sözleşmesi de koymak zorunda değilsiniz. Ben dosyamı gönderdim. İçinde iş sözleşmesi de yok, dil sertifikası da yok. Ben tam denklik aldım. Çünkü konu sadece benim eğitim bilgilerim ve iş tecrübem olduğu için ben tam denklik aldım. Ama sağlık bölümlerinde şöyle bir şey söz konusu. Siz bir hemşire olarak çalışmak istiyorsanız Almanca B2 sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Ama bu yine başvurusu yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Bize Instagram'dan çok fazla denklik sonucu atılıyor. Bir tanesini örnek vereyim size sadece. Denkliğe başvurmuş, denklik sonucu tam denklik olarak gelmiş ve denklik sonucunda işte hemşire ünvanını vermiş, Almanya'da çalışabileceğini söylemiş ve altına şöyle eklemiş. Ama çalışabilmeniz için Almanca B2 sertifika almanız gerekiyor. Denkliği vermiş yani. Denklikle ilgili bir sıkıntı yok. Denkliğini almış. Ha, bazı hastaneler B1 ister, bazıları B2 ister. Yani sizin denklik için aylarca sınava hazırlanıp, sınav sonucunu bekleyip, denklik dosyasını hazırlayıp denkliğe göndermeye kalkarsanız siz 1-1,5 yılda denklik sonucunuzu alamazsınız. Eğer ki Almanya gelmek gibi bir niyetiniz varsa ilk yapmanız gereken şey denklik dosyasını fiziki olarak hazırlamak ve başvurunuzu yapmak. Eğer ki denklik ile alakalı daha ayrıntılı bilgi edinmek istiyorum diyorsanız videonun açıklama kısmına bir link bıraktım. Bu bize çok sorulan sorularla ilgili denklik ile alakalı hem ayrıntılı bir şekilde cevap vermek hem de bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak için bir blog sayfası oluşturduk. Ve o sayfada başlık başlık tüm konularla ilgili ayrıntılı bir şekilde bilgi verdik. Bizi takip ediyorsanız ve videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.